Sayın Kemal Kılıçdaroğlu özü itibariyle kötü biri değil. Bu ülkede haksızlığa, hırsızlığa, yolsuzluğa bulaşmış biri değil. Eleştirilecek tabii ki çok yönü vardır. Biz de malumunuz dokuz il başkanı olarak, Batı Karadeniz bölgesi il başkanları olarak özellikle seçimden sonra yaşanan süreyle ilgili Sayın Genel Başkan'a e, ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezine bazı eleştirilerde bulunduk. Ama biz sadece genel başkanı ya da genel merkezi değil, seçimi kaybeden bütün örgütleri biz kendimiz de dahil olmak üzere bu sürecin içerisine kattık. Bizim de bu seçim kaybında sorumluluğumuz, payımız var. Genel başkana hiçbir zaman övgüler dizmedim. Bizler de genel başkanın şahsının değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, il başkanı olarak atandık. Atanma konusunu kabul ediyorum ama unutmayın, merkez ilçe başkanı olarak seçilmiş bir arkadaşınız olarak iki dönem görev yaptım. Kongrelerde kazandım. Sonra da il başkanımızın ayrılmasından dolayı e, il başkanı olarak atandım. Seçimden önce Sayın Belediye Başkanımız malum Bolu Belediyesi'ne bir pankart astı. Genel Başkanımız burada miting yaparken. Orada da oldukça güzel bir ifade vardı. Yüzyılda bir Kemal gelir. Birinci Kemal, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ikinci Kemal, e, Kemal Kılıçdaroğlu gibi böyle bir ibare vardı. Doğal olarak herkes Kılıçdaroğlu Sevenler Derneği'ni kurabilir, başkanlığını yapabilir, ondan sonra destek verebilir. Kötü bir insan değil. Ben bunu da şey olarak ifade etmiyorum. Ama samimiyet adına ifade ederseniz benim hiçbir zaman böyle bir pankartım olmadı. Hiçbir zaman sosyal medyada böyle bir şey paylaşmadım. Sayın Başkanımız da seçimden önce Kemal Bey'i seviyordu. Burada ifade ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil eden biriyim. Başkanımız nasıl isterse o gözle görebilir. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin menfaatlerini, çıkarlarını her şeyin üzerinde tutan bir insanım. Bunu düşündüğüm için de zaten genel seçimler e, ikinci turu belli olduktan sonra Sayın Başkanımızın ilk tweetinden sonra Merkez İlçe Başkanımızla beraber kendisini ziyaret ettik. Kendisinden şunu rica ettik biz. Yani arz ettik mi diyeyim artık, çünkü makam olarak belediye başkanı. Dedik ki Sayın Başkan, Her şeye rağmen Bolu Belediyesi'ni, Cumhuriyet Halk Partisi'ni sizinle hala kazanacağına inanıyoruz. O yüzden bu tweetler sizin genel merkezde olan ilişkilerinizi gerer. Çünkü bu tweetlerin tüzük olarak götürdüğü bir nokta var. Lütfen bu tür tweetler atmayın. Bizi ve sizi, partiyi Bolu'da zora sokacak tutumlardan uzak durun. Önümüzde çok kısa bir süreçte yerel seçim var. Bu hepimize zarar verir dedik. Derdimizi anlattık, ifade ettik. Ama gelinen noktada ifadelerimizin başkan nazarında çok karşılık bulmadığını gördük. Gelinen noktada da yapabileceğimiz bir şey yok.